Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da yeni gelecek olan Mumya Nihai'yi göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi ondan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Özel teklifler kısmında gelişim paketi kısmına geçen daha yeni çekmiştim ama burada bir tane daha eklenmiş. Kar 98. Kolay geliştirilen bir Kar 98. Buradan buradaki modifikasyon parçalarını almak istiyorsanız yarı fiyatını alıyorsunuz alırken. Ama ben tavsiye etmiyorum. Yani ben almazdım bu fiyatı. 260 lira az para değil çünkü. Yani almak isteyen arkadaş varsa alabilirler buradan. Onu da gösterelim. Şimdi ekranımıza yeni gelecek olan nihai mumyayı gösterelim. Hadi geçelim hızlıca. Önce şöyle yanında gelecek olan mumyaları gösterelim. Yani mavi mumya gelecek zaten. Mavi mumya çok güzeldi. Gelen mumyalar içerisinde çok güzel. Zaten mumyaların hepsi güzel. Yani hepsini beğeniyorum ben. Ama en çok sevdiğin hangisi dersen tabii ki de sarı mumya. Yani bir de görmüş olduğunuz üzere bir sarı mumyamız gelecek. Sarı mumyayı aşırı fazla seviyorum. Yani siz de en çok sevdiğiniz mumyanın hangisi olduğunu belirtmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de şöyle bir beyaz mumya gelecek. Ya beyaz mumyayı da beğeniyorum ama sarının yeri bende bir ayrı yani. Bilmiyorum, zamandan kalma bir şey yani. Eskiden çok beğenirdim. Çok hoşuma giderdi. Ondan dolayı olabilir. Ben ondan dolayı düşünüyorum. Bir de şu şekilde bir sandık oluyor. Daha önceki mumyalarda da gelmişti bu sandıktan. Çok az kişiye çıkmıştı bu sandıktan. Bu sandığın içerisinde istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bakın yeni gelecek mumya o sandığın içerisinde. Lav mumya falan diye geçiyor. Lav mı alev mi öyle bir şey arası bir şey. Yani bu sandıktan da seçim yapabileceksiniz. Bu seçimle buradaki gibi alacaksınız. İstediğiniz mumya varsa, eksik olan mumya varsa istediğiniz, dilediğiniz şekilde alabileceksiniz. Bakın yeni gelecek mumya da böyle bir tasarıma sahip. Önceki nihai mumya ile aynı tasarıma sahip. Yani yeni bir tasarım yapıyorlar bu mumya için. Görmüş olduğunuz üzere. Ya bence mavi daha iyiydi ya. Bu olmamış biraz. Bu mumya biraz olmamış. Tabii oyuna gelince bunlar hafif güzelleştirmeler, iyileştirmeler yapılıyor. Oyuna geldiği zaman da ayrı bir değerlendirmek yapması lazım. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir de zaten daha önce de göstermiştim. Mumya M416 şu şekilde. Bu da bir tasarıma ait. Yani birinin tasarımına ait. Burada da güzel bir mumya M416'mız var. Bir de şöyle bir mumya M416'nın görüntülerini gösterelim size yeniden. Şimdi temel görünümü bu şekilde silah Mumya M416'nın. Bence temel görünüm olarak bile birçoğu silahtan güzel. Yani Buz Diyar M416'dan güzel temel görünüm olarak. Öldürme efekti ise bu şekilde. Güzel bir öldürme efekti var bence. Bomba patlama efekti bu da. Bu da güzel. Beğendim ben bunu. Çok güzel olmuş bu. Gelişmiş sureti ise bu şekilde. Gelişmiş sureti de çok güzel. Bayağı beğendim yani. Gelişmiş suret olarak iyi bir gelişmiş suret. Yani güzel. Ama sanki temel Surete biraz yakın ya. Bilemedim yani. Ölüm duyurusu mükemmel değil mi? Ben çok beğendim ölüm duyurusunu. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Bu da leş sandığı. Leş sandığı güzel ya. Ben beğendim, böyle buzlu falan gibi gözüküyor. Güzel yani. Bir silaha göre güzel bir leş sandığı yapmışlar. Önceki silahlarda biraz sade kaçıyordu. Buna da zafer anı diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Zafer anı denilen şeyin pek bir mantığını anlayamadım ama ya bilmiyorum, bana fazladan materyal harcamak gibi geliyor. Siz de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz yorumlar kısmında. Evet arkadaşlar, size şimdi bütün mumyaları gösterdim. Mumya M416'yı, yeni gelecek mumyayı, daha önceki gelmiş olan şimdi yeniden gelecek olan mumyaların hepsini gösterdim. Şimdi bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
The blue team has scored for the first time. Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team. The blue team is in the lead.
Killing spree for the blue team!
You're about to win.
The blue team is about to win. The blue team is unstoppable. The blue team is unstoppable.
Blue team victory.